Ah seni gıcık. Ne oldu lan, gelemiyor mu? Gelsem ölürsün ki sen. Öyle mi? Böyle zor olursun. Ha, gel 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 adam, sen yaklaş. Dur lan, yaklaşıyorum, bekle. Ay, yaklaşıyorum. Lan sen git, sen beyinsizsin ha. Küfür ettin. Yok etmedim de neyse. Atıyorum. Dostum hadi yürü git ya. Evet, devamı gelsin, ben daha fazlasıyla da dövüşebilirim. Ben titanım. Kes lan sesini. Ya bir, abi bir dakika, hile var. Ben oraya kadar uzanamıyorum ki. Uzanacaksın kardeşim. Geliyorum lan seni öldürmeye. Önce sen bir git. D J misin nesin? Sen bir git önce kanka. Ben bunu halledeyim. Hmm. Uhu. Geliyorum, beni bekle. Ana geliyor. Oho, çarpamadın lan. Çarpamadı ya. <laughs> Abicim hadi biraz güçlü kişiler gelsin ya. Bıktırdınız beni ya. Ha. Ee, bu kadar hızlı olacağını bilmiyordum. Dostum siz konuşamıyor muydunuz ya? Ha, konuşamıyoruz. Konuşamıyorsunuz nasıl? Neyse gel bakayım sen buraya. Tutacağım ben seni. Sen bir gel. Gel bir sen. Dur. Ben seni bir tutayım. Sen niye? Sen göreceksin. Abi şakaydı vallahi şakaydı abi. He. Şakayı görürsün. Huhu.
Ya abicim ya. Bu ne lan? Sana ne? Allah delireceğim ya. Abi yanıyorum ya, yanıyorum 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 yanıyorum. Abicim beni bizi özledin. Ben yani beni özledin ya. Gel bir daha at. Adamsın bir daha at. Hmm. Böyle olursun işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.